Selamlar dostlar, hepinize merhabalar. Geçen bölümde kaldığımız yerdeyiz.
Break's over, Roach. Let's go. Stay here and spot me. Wait for my go. All right, the ice is good. Follow me. Good luck, mate. I'll see you on the far side. Hold on! Don't let go!
Roach, check your heartbeat sensor. You should be able to see me on the scope. That blue dot is me. Any unrecognized contacts will show up as white dots. Roach, these Muppets have no idea we're here. Let's take this nice and slow. You take the one on the left. On three. One, two, three. Nicely done. Same plan. On three. One, two, three. Nice work.
Go go go, let's go. Bir hareketlik sezdim çavuş. Ne diyorsun komutan?
Storm is brewing up. Let's split up. I'll use the thermal scope and provide overwatch from this ridge.
Gözlüğü taktık, kesin bir şey olacak.
Use the cover of the storm to enter the base. You'll be a ghost in this blizzard, so the guards won't see you until you're very close.
Ha, ayrılıyor muyuz burada? Hadi bakalım.
Keep an eye on your heartbeat sensor. Good luck.
Bu kafalığı taktığımızda şüphelenmeliydim zaten. Yine ihale bize kaçacak. Hep bütün zorlu görevler bizde. Düşman unsuru göründü önümde de. Birden fazla komutan.
Ah, you got 'em.
Biri gitti. Oğlum çok fazlalar.
Take cover, they're onto you.
Mevzu başladı.
Target on your right.
Mevzu başladı.
Target on your left.
Öldük. Niye? Fark edildik. Kampa sızamadık. Elendik. Barbara Ehrenreich ne demiş? Decent Revelation and the Line falan filan demiş.
Nice one.
Tamam.
Good shot.
Bu da elendi.
He's mine. Never mind. Take cover, they're onto you.
Şşş, oğlum ses yapma.
Target on your left.
Oğlum kampa ben geldim, selamun aleyküm.
Target behind you.
Lan buradaymış. Cık, yok baba yok. Fark edilmeden kaçmaya çalışacağız. Ben anladım olayı. Biraz geç anladık ama biraz dedim aksiyon olsun dedik ama tellerden falan geçemiyor muyum ben ya?
Take cover, they're onto you.
Yine yakalandık.
Tango on your six. Hostile to the right.
Lan buradan görüyorum ama ha.
There is a reason we brought silencers.
Yapacak bir şey yok birader. Yakalandık artık.
The rest of them have given up looking for you, and they're returning to their original positions.
Kampta alarm çaldı. Şuraya bir bakayım, burada ne varmış ya. Burada bir şey de yokmuş aslında ya.
Heads up, I see tangos coming from multiple directions.
Kaç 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 kaç. Tuzağı fark ettiler. Ne oldu? Aa, Rus üstüne gireceğiz de.
Target on your right.
Tamam.
Not very sneaky, Roach. Now go back to their positions.
A K kırk yediyi geç. Boş ver şimdi sen. A K kırk yediyi de adamlar saplayacak bize birader. Evet ee, kardeşim sızdım ben içeri.
All right, they're tapped into their comms. Head southeast and plant your C four at the fueling station. We may need to go to plan B if things go south.
İçeri sızdık ama gel sen bir de bize sor.
There's a truck coming, stay out of sight.
Görme beni, görme, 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 görme.
Hide! You've alerted one of the guards. Heads up, truck's just stopped. Four tangos just got out, and they're looking around.
Şş, görünmeden gitmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Target on your right. You've been spotted, take cover.
Fırtınaların içinde.
Tango to your left.
Ne oldu?
Target on your left.
Ne oldu ki ya? Ben yokum ki ya burada.
Tango to your left.
Oğlum adam yanıma kadar gelmiş ya. Neyse tamam, artık düzgün oynuyorum birader. İyiymişim şeyini, fantezisini.
There's a truck coming, stay out of sight.
Kampa sızacağız.
Target on your right.
Kampa adım adım sızıyor. Şu arkadan.
Heads up, truck's just stopped. You've been spotted, take cover.
Abi nereden gördün ki sen beni? Bir dur, zaten fırtına içindeyiz. Fırtınadayız.
There's a truck coming, stay out of sight.
Şimdi ben bu kampı gel de bas. Neyse dur, şuradan bir çıkmayayım ben. Biraz dinlenelim. Burası güzel bir şey. Tamirhane. Burası atölye belli. Şuraya bir girsek ne olur ki ya? Bir şey olmazmış. Oo birader burada ısıtıcı mısıtıcı var ya.
Roach, the fueling station's near the northeast corner of the runway.
Şu an serbest gibi.
The truck's coming back.
Çok yakında geliyor. Gel bakayım hele.
He's mine.
Adam. Adam adam ya. O da bizi kolluyor orada ya. Vallahi helal olsun sana Emoğlu. Kolla bizi, kolla kolla. Arkamızı kolla çavuş. Vallahi sana da yedik arkaya.
Roach, search the northeast part of the runway for the fueling station.
Şu an kimsecikler gözükmüyor.
Hold up.
Vallahi şuradan var ya, buzun içinden böyle bir araba gelse öldük.
I'm seeing some activity at the runway. Looks like twenty plus foot mobiles headed your way.
Hiçbir şey gözükmüyor. Dumandan, kardan, tipiden, sisten.
That's the fueling station.
Hiçbir şey görüntü alamıyorum komutanım.
You found it. I'm picking up more radio traffic about the satellite. Stand by.
E şimdi nereye gideceğiz?
Got it. Sounds like the satellite's in the far hangar. Race you there. Oscar Mike, out.
Şimdi geri gidiyoruz. Dur, yavaşlayalım.
You've been spotted. Take cover.
Artık koşma vakti canlar. Cano canlar, artık kaçarız. Hadi görüşürüz.
B M Ps. I'd avoid that area.
Geldik gördük gidiyoruz. Ama gidemiyoruz. Çünkü her yer karanlık.
That B M P's got thermal sights. Get the hell out of there.
Büyük bir o önümden geçiyor büyük bir birlik.
Roach, I'm waiting behind the hangars at the southwest corner of the runway.
Dur dur geliyoruz geliyoruz. Behle behle. Behle o. Neyse kardeşim devam ki. Tamamdır dedem. Hallettik. Nasıl? Böyle iyi değil mi?
Took a scenic route, eh? Let's go.
Ya anca lesko mesko sen burada takıl, bütün ihaleyi bize bırak. Neyse bunu kaldırdığımıza göre içeride kapışmaya başlayacağız. Oo güzel değişti ha. Güzel değiştin adamın kanını da. Ne, ne çalıyoruz abi buradan? Buradan ne çalıyoruz hocam?
Go upstairs and look for the A C S module.
Bize de göster ya. Oo, ha, bağlantıyı kestik, cihazı çaldık. Tanrı'nın gözünü çaldık adamlardan birader.
Roach, I've been compromised. Keep a low profile and hold your fire.
Tanrı'nın gözünü çaldık. Aha. Yakalanmışız ya. Vallahi yakalandık.
Roach, go to plan B.
Plana... Arkaya bak, arkaya, arkaya bak. Ne oldu orada bak. Bak bak arkaya bak. Ne oldu bak bak ha, ne oldu? Nereye kaçıyorsun? Nereye gidiyorsun? Oğlum ben adamımı bırakmam.
Stay close and hug the wall. We use the MiGs for cover and cross the tarmac to the southeast.
Bizde adam bırakılmaz aslan parçası. Çıkarsana, göster kelliyi. Ayağın görünüyor dostum. Sıkıntı yok birader. Bizde şarjör bitmiyor zaten.
Roach, follow me. Let's go.
Follow me respawn. Tabii seni takip ederim.
Head for the MiG. I'll cover you.
Oldu canım. Oğlum tersten gitmiş ya bu salak. Adamları öldür sonra git. Koru beni, koru beni, koru beni, koru beni, koru, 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 koru.
Head for the MiG. I'll cover you. To the east, Roach. Go.
Nereye koşuyorsun sen öyle ya? O, nereye baktın sen? Bir arkadaşa bakıp çıkacağım mı ya? Nereye geliyorsun?
Head for the MiG. I'll cover you.
Gel gel, burada bir şey yapacağız belli de.
To the east, Roach. Go.
Sen neredesin? Seni bırakmam çavuş.
I've got you covered, Roach. Move up. Move up.
Kuba, Kuba seni bırakmam çavuş.
Snowmobile, take him out.
Neyse ben gideyim. Sen takıl burada babacım.
I'll make a run for the next MiG. Give me some covering fire.
Ben yardım getireceğim sana ya. Yardım getireceğim ben sana. Devam, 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 devam.
Tamam ket adam, tamam, ben seni koruyorum. Çık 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 çık.
All right, let's go.
Çık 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 çık. Siz kime sıkıyorsunuz oğlum? Neyse hadi kayalım. Ee, arkadaşlar karda kaymadık demeyiz. Dermişiz ya. Yakalandık ya karda vallahi. Olsun, beklemediğimiz yerden arkadan geldiler hainler. Hainler arkadan geldi. Hah. Önce ne oldu? Kaçıyor musun sen ya? Hoppa. Kara şova mı yapıyorsunuz ya ha? Kara şov ne oldu? O beleş jet ski bulduk kardeşim.
Kilo six one, the primary exfil point is compromised.
Beleşten bulduk, gidiyoruz.
We're en route to the backup L Z using enemy transport.
Vallahi beleş bulduk ya. Bunu dızladık ya.
Meet us there, over. Bravo six, this is Kilo six one.
Hop selamun aleyküm.
Roger that. Out.
Kardeşim bize
More tangos to the rear! Get down random! Go! Go!
aa, Rus donanmasından da hani jet ski dızlamadık demeyiz.
Go! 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 Come on! Come on!
Ha, onu gördüm, o patlamayı öngördüğüm için böyle yaptım. Hayırdır birader ya? Hayırdır ya, biz tek elle de süreriz ya. Hayırdır ya? Siz oğlum, biz Kurtlar Vadisi izledik. Tam bizzat Polat Alemdar'ım oradaki ya. Ben ölmüyorum, ben ölmüyorum. Uğraşmayın. Yani tek elle bile kullanırım yani bunu.
Bravo six, we're at bingo fuel.
Beni öldürmek için daha fazlasına ihtiyacınız var.
Kilo six one, we're taking heavy fire, but we're almost there. Stand by.
Aslan parçaları. Bu kadar kolay kurtulamazsınız benden.
Pin the throttle, keep going.
Anca ben kendi kendimi öldürürüm işte, düşünün. Kendine bunu yapan size neler yapmaz. Ya oradan pay biçin, ne böyle manyak psikopat biri olduğumu.
Kilo six one, we're taking heavy fire, but we're almost there. Stand by.
Görüyor musun mermileri? Bak tık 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 tık.
Pin the throttle, keep going.
Oy. Oy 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 anam baban oy oy. Selamun aleyküm. Vucu vucu gep.
Get the chopper, let's go.
Hadi be oğlum, görüyor musun bak var ya.
Bravo six, we have you on visual. Get your ass on board.
Yok böyle bir atlayış ya.
We're running on fumes here.
Helikopter geldi, güvenli geçiş. Go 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 go.
Evet dostlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Artık ilerleyen bölümlerde daha güzel fightlarla görüşmek üzere.
The rest of Task Force one four one brought in the A C S, Allen.
Kendinize iyi bakın. Şimdi burayı da aldık.
Two men took down an entire base.
Bir sonraki bölümde bakalım nereye gideceğiz.
I ask much more from you now.
C I A Başkanı Joseph Allen'ın sözlerini falan istihbaratlarını söylüyor.
Yesterday you were a soldier on the front lines, but today, front lines are history.
Dediğim gibi bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Uniforms are relics. The war rages.
Sağlıcakla kalın.